Batman Belediyesi de kayyum atanan belediyelerden biri oldu. Haberin ardından DEM Partililer kayyumu protesto etti. Batman'da bir otobüs şoförü de protestolara katılmak için otobüsü belediye binasına sürmek istedi. Ancak bir genç kız şoföre beklemediği bir tepki verdi. Batman'da bir otobüs şoförü kayyum atamasını protesto etmek için otobüsü belediye binasına sürmek istedi.
Türkiye'de yaşıyorsun, Türkiye'de farkında mısın?
Yapmayın bunu ya, yapmayın.
Sen Türkiye'desin. Sen Türkiye'desin ve burası Kürdistan değil.
Genç kız böyle tepki gösterdi. Batman, Mardin ve Şanlıurfa Halfeti belediyelerine kayyum atandı. Belediye başkanlarına ise terör örgütü üyesi olma suçundan soruşturma başlatıldı. DEM Partililer ise kayyumları protesto etmek için bir araya geldi. Güvenlik güçlerini taş yağmuruna tutan göstericilere polis ve jandarma ekipleri biber gazı ve tomalarla müdahale etti. Batman'da protestoların yaşandığı illerden biri oldu. Bir otobüs şoförü de güzergahından çıkarak protestolara katılmak üzere otobüsü belediye binasına sürmek istedi. Ancak o esnada araçta bulunan genç bir kız şoföre "Burası Kürdistan değil" diyerek tepki gösterdi.
Sen Türkiye'de yaşıyorsun, Türkiye'de farkında mısın?
Yapmayın bunu ya, yapmayın.
Sen Türkiye'desin. Sen Türkiye'desin ve burası Kürdistan değil.